Adnan'a ne oldu bu gece?
Ne gibi?
Numara yapma şimdi. Sen de fark ettin. Bütün gece surat astı durdu.
Biraz durgun da evet.
Bilemiyorum. Yorgunluktan olabilir.
Ben de acaba bir şeyler öğrendi de ondan mı yüzü düştü dedim.
Ne mesela?
Mesela kulağına Elif'le ilgili bir şeyler çalınmış olabilir.
Ne var ki ne duyacak canım sende?
Ne bileyim ben, popüler bir kız. Ziyagil ailesine gelin geldiği duyulunca düşmanları da laf üretmeye başlamışlardır. Olamaz mı?
Bu olsa olsa senin paranoyalarından biri olur anneciğim.
İnşallah öyledir. Her şeyin bir anda yerle bir olmasını istemem.